Arkadaşlar, bugünkü videomuzda 2.6 ile lig maçları yapmaya devam ediyoruz. Şöyle hedefim 3 maç falan kazanıp 7'ye gelmek, ondan sonra takılacak üst lige çıkmak. Artık çıkmam lazım şu şeye. Yani bir türlü çıkamadım amına koyayım. Millet nihaiye çıktı, düştü, bir şeyler yaptılar, sıralamaya giren oldu. Ya Allah'ım çıldıracağım ya. Neyse, Pekka bir spam geldi. Hatasız oynarsak bu eşleşme bizde. Ama bize oyun buz golemini atmadı tabii ki. Bak bak. Attığı yere bakar mısınız ya? Zor maç ya. Adam hayaleti bile 15 yapmış. Tamam, bu adam bilmiyor bu arada şey oynamayı, büyük ihtimalle Pekka oynamayı. Elinden erkenden çıkartmayacaksın onu. Hata yaptı. Beni buz golemini çıkarttı diye attı büyük ihtimalle. Ama çok sağlam vuracağız oraya. Yalnız sıçtık gibi. <laughs> Şu an fikrimi değiştirdim. Sıçtık. Hassiktir, bu niye böyle oldu ya? Yapma. Ya amına korun böyle oyunun ha. Ana kule açtık lan. <laughs> Bilerek yaptım arkadaşlar. Siz sanıyorsunuz ki yanlışlıkla açtı. <laughs> Evet, şu an hiç mutlu değilim ya. Niye böyle oldu? Yapıştır amına koyayım Pekka'yı. Topu çıkartmamam lazım elinden. Ya bir silahşör. Ya mecbur şu evrimli iskeletleri kullanacağım. Zaten çarpması var. Atacaktır. Bir tanesi vurduktan sonra atmam lazım. Buz ruhuna tek atıyor. Büyülü okçusu bizi bayağı bozdu. Yalana gerek yok. Bir tomruk yeterli olur oraya, güzel. Şimdi biz bu kuleyi her türlü vereceğiz. En azından sağ kuleyi alalım. Ya bu rakip yanlış oynuyor. Bunun beni yenmemesi lazım ya. Harbiden yanlış oynuyor ya. Ya ben yanlış biliyorum. Ya da adam... Neyse, şöyle bir domuz binicisi artı şey atalım. Bakalım. Pekka attı. İki tane vurursun. Vuramadı. Silahşörü şöyle atacağım. Ya topu mecbur şöyle atacağız. Bari kulemize vurmasın. Tamam. Şunu alev topunu direkt atacağım oraya ya. Tamam. Bir tane de buz golemi. Çok iyi. İskeletleri şöyle bölsek. Şimdi Pekka kuleye geçsin. Şöyle mükemmel bir şey attık. Sen bir dakika, sen yaklaşma daha fazla oraya. Bir tane daha vur oğlum. Çok iyisin. Tamam, sen mükemmelsin.
Evet, rakip alev topu çevirmeye başladı. Şöyle bir tomruk vurabilirsek eğer mükemmel olur. Aa, yendim. <laughs> Mükemmel maç, mükemmel. Çok boş başa geçti var ya. Şöyle toksiklik yapalım ya. Ne olacak ama dünyayı bir kere geliyoruz ya. Ben de bak tam arkadaşlar şey oldu, tamam mı? Bir akşam Instagram'dayım böyle, nasıl diyeyim. Hayat enerjim kalmamış böyle. Hiçbir şey yapasım yok amına koyayım. Tamam mı? Karşıma bir video çıktı işte, dünyaya bir kere geliyorsun bu kadar takma falan filan. Hemen bir gaza geldim, soğuk duş falan aldım. Şaka şaka, soğuk duş almadım. Yine mi ante geldi ya? Bu arada az önceki eşleşme kimde tam olduğunu bilmiyorum ama bizde olabilir. Şöyle bir silahşör atayım. Ya bu kasırgalı desteği oynuyor olabilir. Ondan tek yollamayacağım şeyi. Evet, galiba onu oynuyor. Şöyle alev topu atsak oraya güzel olur. Yo, onu oynamıyor. Binici deprem oynuyor. Eyvah. Silahşör, onu görmen çok iyi oldu. Şu an elinde kulesi yok. Buzru attım iskeletler için. Lan bu ne amına koyayım ya. Bir kere de biriniz de düzgün deste oynayın. Bu ne lan? Azıcık adam olun diyeceğim. Bu desteler ne böyle? Şimdi diyen ne olur, sen çok mu düzgün deste oynuyorsun? Kanser bir deste oynuyorsun diyeceksiniz. Ya arkadaşlar benim deste en azından belli. Bu ne böyle adam? Doldurmuş ne var ne yok desteye. Ana kulemizi de açtık. 10 numara ilerliyoruz. Şu an bomba kulesi atacaktır. Ondan bastım şöyle biniciyi. Tamam. Çok iksir harcadı. O şeye bir gerek yoktu gibi. Bir de buzru attı yalandan boş yere. Ulan şunu mecbur şöyle atacağız ya. İçim çok gidiyor ya. Ya yine alamadı değil mi? Bak bak. Ana kule açık Allah'tan. Ben ana kulenin açık olduğunu unutmuşum. Ana kule açık olmadı. Bizim o kuleyi bir güzel sikerlerdi. Ya yarasalar bile tehdit oluşturuyor bize. Bu kart levelleri işte bu kadar önemli. Tersten bir silahşör. Binicisi var. Ama ben evrimli iskeletlere gereğinden fazla güveniyorum. İnşallah başımızı yakmaz bunlar. Şimdi buzruyla donduracağım. Buraya gelsin. Hemen yapıştırdım. Çoğalın oğlum. Ya aptal amına koduklarım, çoğalamadılar ya. Mükemmel bir şey attık. Bak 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 bak. Topa bak, topa bak. Nereye vuruyor, nereye vuruyor. Buna gerek yoktu. Evet, katılıyorum, buna hiç gerek yoktu. Şöyle bir atak. Bomba kulesi gelecek. Onun için çok fazla desteklemeyeceğim bu atağı. Hemen yeni bir silahşör çevirip diğer şeyi çevirmemiz lazım. Bu arada bizim için şey çok sıkıntı ya.
Alev topu lazım oraya. Yarasalar çok başımızı yakıyor. Vur. Bir tane daha vur. Çok zor eşleşme ya. Acayip zor eşleşme. Tamam, bir binici. Yine evrimli iskeletlere güveniyorum. Sıkıntı şu an. <laughs> Evrimli iskeletleri nereye atacağız bilmiyorum. Hayır, olamaz. Yanlış yaptım, yanlış yaptım. Onu atmayacaktım. Tomruğu kaçırmamız yüzünden bir tane hasar fazla aldık. Ya ben bu rakibi yenemeyeceğim arkadaşlar. Rakip bize çok anti ya. Mega şövalyesi bitiriyor bizi. Şöyle bir zıplasın, o zaten ikinciye vururmuş. Oraya bir alev topu şart mı? Ya amına kodumun kartı ölmüyor ki. Artık arkadaşlar ne var ne yok saldırıyorum ya. Sikerim böyle oyunu ya. Binici baksana zar zor ulaştı. Yarasalar ben aptal Allah'ım çıldıracağım ya. Kartın gittiği yere bak, kuleye gitmiş şey. Yok arkadaşlar, bu maçı zaten kazanamazdık. Rakip fazla antiydi yani. Bomba kulesi yerine başka bir kule olsaydı belki. Ama bomba kulesi canı çok ölmüyor amına koyayım ya. Diğer biniciyi çeviriyorum, hala canı var. Böyle kule mi olur? Bari sağ kulemizi vermeyelim. Al, sağ kule gitti. İki kule birden gitti, rezillik. Şöyle iyi oyundu diyelim, rakip vicdan azabı çeksin. <laughs> Ya bunlar vicdan azabı çeker mi amına koyayım? Yani arkadaşlar güzel maçlar yaptık. İlk maçımız güzeldi. İkinci maç birazcık şey oldu. Anti attı oyun. Rakibe de iyi oyundu dedim. Böyle biraz belki ulan ben ne yaptım böyle de diyebilir. Ama pek sanmıyorum. Çok emoji attı çünkü. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bay bay.